Tayfur'un aramızdan ayrılışının üzerinden neredeyse 2 ay geçti. Ama efsanenin vefatı sonrası yaşanan tartışmalar bitmek bilmiyor.
Elveda mutluluklar, elveda tüm umutlar, elveda ey gençliğim, elveda geleceğim.
Sanatçının vefatının ardından mirasıyla ilgili gelişmeler aile içinde büyük tartışmalara yol açtı. Açıklanan vasiyet Tayfur'un sadece sanat dünyasında değil aile içinde de büyük izler bıraktığını gösteriyordu. Çünkü mirasın önemli bir kısmı Türk Silahlı Kuvvetleri, LÖSEV ve Darüşşafaka Cemiyeti'ne bağışlanmıştı.
Ferdi Bey'le sohbetlerimizi zaten hayır kurumlarına bağışlayacağını söylüyordu sohbetlerimizde. Dolayısıyla şimdi belli şeylerini Türk Silahlı Kuvvetleri'ni, yanlışım varsa hatırlatın, Darüşşafaka'ya ve LÖSEV'e bağışladı.
Vasiyette ismi yer almayan Ferdi Tayfur'un küs olduğu kızı Tuğçe Tayfur'un son hamlesi yeni bir tartışma başlatacak gibi görünüyor.
Huzurum kalmadı fani dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda.
Tuğçe Tayfur vasiyet kararı için harekete geçti ve hukuki süreç başlattı. Avukatları aracılığıyla mahkemeye başvurarak mirasın hukuka uygun şekilde yönetilmesi için kayyum atanmasını talep etti. Bu talep üzerine mahkemeden çıkan karara göre Ferdi Tayfur'un tüm fikri ve sınai haklarına tedbir konuldu. Yani artık hiç kimse Tayfur'un şarkıları üzerinden ticari gelir elde edemeyecek, herhangi bir satış veya devir işlemi yapamayacak. Haberi bizzat Tuğçe Tayfur sosyal medya hesabından duyurdu. Mahkeme kararıyla babamın tüm fikri ve sınai haklarına tedbir konulmuştur. Yani hiç kimse babamın şarkılarını satamaz, üzerinden ticari gelir elde edemez. Bu daha başlangıç. Adalet er ya da geç tecelli eder. Yine hatırlatıyorum. Allah var, gam yok.
İçim yanar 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 yanar, canım yanar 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 yanar.
Bu gelişme Ferdi Tayfur'un mirasıyla ilgili hukuki sürecin daha da derinleşeceğini gösterdi. Tuğçe Tayfur'un talebi üzerine vasiyete kayyum atanıp atanmayacağı ya da vasiyetin iptal edilip edilmeyeceği önümüzdeki günlerde netleşecek. Bu gösteriyor ki Ferdi Tayfur'un mirası daha uzun süre manşetlerden inmeyecek.
Senden bir hatıra bana bu şarkı, bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak Mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter.